Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çift taraflı kullanılan bir örgü modeli hazırladım. Örgümüzün hem ön yüzünde hem arka yüzünde tek bir örülüş şekli var. Bu yüzden her iki tarafı da aynı görünüme sahip. Modelimiz üç ilmek ve katlarından oluşuyor. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde üç ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben on yedi ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümüzün arka tarafı olacak. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci ve ikinci ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra birinci ve ikinci ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Devamındaki bir ilmeği ters olarak örüyorum. İkinci modele geçtim. Birinci ve ikinci ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra bu iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Sonraki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde her üç ilmeğe modelimizi uyguluyoruz. İki ilmeğin arasından bir tane ilmek alıyorum. Sonra bu iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Devamındaki ilmeği ters olarak örüyorum. Aynı şekilde son üç ilmeğimi ördükten sonra kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümü çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi aynı işlemi uyguluyorum. Birinci ve ikinci ilmeğin ara boşluğuna giriyorum. Buradan bir tane yeni ilmek çıkartıyorum. Sonra ara boşluğuna girdiğim bu iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Sonraki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bu iki ilmeği beraber düz örüyorum. Devamındaki ilmeği ters örüyorum. Örgümüzün hem ön yüzünde hem arka yüzünde tek bir örülüş şekli var. Şimdi tekrar örgümü çevirdim. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkarttım. Sonra bu iki ilmeği beraber düz ördüm. Devamındaki ilmeği ters örüyorum. Bu şekilde her üç ilmeğe aynı işlemi uyguluyoruz. Bu yüzden hem ön yüzü hem arka yüzü örgümüzün aynı görünüme sahip oluyor.
İki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir tane ilmeği aldım. Bu iki ilmeği beraber düz ördüm. Sonraki ilmeği ters. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Örgümüzü çevirdiğimiz zaman aynı şekilde işlemleri tekrarlayarak devam ediyoruz. Modelim ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Başlangıcında lastik kullanmanıza gerek olmayan bir model. Ama başlangıç kısmının düzgün durması, güzel görünmesi için bir lastik kullanmanızı tavsiye ederim. Haroşa veya normal bir lastik kullanabilirsiniz. Burası da örgümüzün diğer tarafı. Gördüğünüz gibi her iki tarafının da görünümü aynı. Her iki tarafı da aynı şekilde örüldüğü için çok kolay hemen ilerleyecek zevkli bir model. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.